Merhaba çocuklar, ben Rojda Öğretmen. Bugün sizinle çizgi çalışması yapacağız. Bunun için beyaz bir kağıda ihtiyacımız var. Beyaz kağıdımıza bir keçeli kalem yardımıyla bir tane çiçek çiziyorum. Hemen şöyle. Şöyle bir tane çiçek çizdim. Hemen her birine farklı bir şekil yapacağız. Şöyle ortasına düz çizgiler çizeyim. Yaprağına şu olsun. Şöyle. Bu kanadına küçük daireler çiziyoruz. Şurayı şöyle zikzaklar çizelim. Bu tarafa da böyle kareler çizebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Buraya da şöyle sarmal şekilde yapıyorum. Buraya da şöyle artılar yapalım. Şimdi bunların hepsini aynı şekilde tamamlıyoruz. İsterseniz başka renklerle devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere çocuklar. İyi eğlenceler.